Selamlar, hoş geldiniz mutfağıma, kanalıma. Bugün yine sizlerle bir temizlik videosuyla karşınıza geldim. Nedir temizlik videomuz? Temizliğimiz ne olacak? Camlarımız, her zaman müzdarip olduğumuz aynalarımız, camlarımız. Cam olan yerlerde su lekelerinin kalması. Hele ki Nisan ayı geldiğinde camı sildiğiniz an ben de öyle olur. Camı hemen silerim. Hiç günlük güneşlikken bir bakarım ki arkadan koca bir yağmur tutturdu. Gelsin, bereketiyle gelsin. O ayrı bir konu. Tamam, hepimiz bekliyoruz yağmurları. Onun için bunun da bir kolayı var. Size onu anlatmak istiyorum. Yağmurda yağsa camlarınızda asla leke kalmayacak. Özellikle onu anlatayım. Öncelikle fısfısımızı, bir şeyimizi buraya koyalım. Nedir bize lazım olacak olan şey? 2 kaşık buradan beyaz sirke. Bu üzüm olur, elma sirkesi olur. Elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Ben beyaz sirkeden 2 kaşık buraya koyacağım. Kaşığa hiç gerek yok aslında. Şöyle 2 kaşık kadar koymak istiyorum. Ölçülü koymak istiyorum. Ya ölçülü daha güzel sanki. Ben ölçülü yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü sizlerin de kafasında soru işareti kalsın istemiyorum. Şöyle bir kabımı getirdim. 2 kaşık sirke. Hiç su lekesi gerçekten kalmıyor. Ben birkaç yerde izlemiştim. Bunlar ne diyor ya filan diye düşündüm. Gerçekten yapıp da denedikten sonra süpermiş dedim. 2 kaşık parlatıcımızı şöyle göstereyim. 2 kaşık da ondan koyalım. Ağzını kapatalım. Ve 1 kaşık bulaşık deterjanımız. Hangisi olursa olsun hiç fark etmez. Bu karışımı güzelce karıştıralım. İçerisine şimdi bir miktarda kaynamış, yani sıcak su koymamız lazım. Şöyle buharlı görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Evet, bunu elimizin altında hazır olsun. Nereyi isterseniz gerçekten kullanın. O zaman diyeceksiniz ki aa gerçekten Fidan Hanım'ın dedikleri doğruymuş. Çünkü ben başkaları da kendimce aa olur mu? Bunlarla temizlik mi olur demiştim ve karşılığını görünce sizlerle de bu karışımımı paylaşmak istedim tabii ki.
Önceden hazırlamamışım. Şöyle de suyumun içerisine koysam. İşte bu kadar. Bu karışım sizin kurtarıcınız. Onu söyleyeyim. Gerçekten kurtarıcı diyorum. Bu karışıma kurtarıcı diyorum. Bu bana epey gider. Şimdi camlarımı sileyim. Ne bileyim, aynalarımızı silelim. İşte nerede camlı bir yer varsa orayı sildiğinizde ışıl ışıl olduğunu göreceksiniz. Ve çok da memnun kalacaksınız. Onu söyleyeyim. Şöyle kenarda bekliyor. Ben de hemen camlarımı sileyim bununla. Evet, şimdi gidip camlarımızı silelim. Bakalım nasıl olacak. Öncelikle camımı size göstereyim. Evet, böyle açalım. Şöyle yakından size göstermek istiyorum camımın ne kadar, biliyorsunuz kirli olur ama nasıl yakından size nasıl net gösteririm onu anlayamadım ama şunu açsam, şöyle açsam acaba görebilir misiniz? Görüyorsunuz değil mi? Heh. Şimdi daha net göründü. Ne kadar kirli. Çünkü biliyorsunuz artık Nisan ayı da bu şekilde camlarımız iyice kirlendi. Evet, şimdi silmeye geçelim. Önce koyayım. Tripodumu buraya koyup karşıya geçeyim. Tamam. Dün karıştırdığımız güzel bu karışımı hemen öncelikle şöyle sıkmak istiyorum. Önce bu yüzünü sileyim. Bu karışımdan çok memnun kalacaksınız. Gerçekten çok güzel bir karışım bu. Öyle çok merdivenlere, sandalyelere artık çıkamıyoruz. Bizim böyle küçük sandalyemiz var. Onunla çıkıp rahatça silelim. Kameraya çekeceğiz diye de düşmeyelim. Evet.
Hiç kurulamaya falan gerek kalmadan mis gibi siliyor. Zamanınızı çok almayayım diye sadece camı sileceğim. Çerçeveleri sonra kendim sileceğim, temizleyeceğim. Zaten biliyorsunuz temizlik bu şekilde olur. Nisan, Nisan yağmurları. Bir de bayram geliyor. Camlarımız ışıl ışıl olsun. Ondan sonra sildikten sonra da hemen yağmur, yağış, toz tutmasın istiyoruz. Bu karışımla ondan kurtulmuş olacaksınız. Şöyle hemen şunu biraz daha çekeyim. Evet. Buradan da sileceğim ki size göstereyim. Burayı göstermiştim çünkü size. Ben müteahhit olsam bu camları böyle büyük yapmam. Çok çok büyük büyük. Haydi bu kanat açılıyor ama diğer tarafa uzanmam çok zor. Salonumun bir camı var. Hiç oralara dokunamıyorum. Allah korusun aşağıyı boylarım diye korkuyorum. Onun için ben müteahhit olsam daha çok biraz para verdiririm. Ama bunları temizce, güzelce yaptırırım. Aa, işte bu. İşte bu. Ben görüyorum, sizi bilmem. Ben gördüğüm için sizler bana inanın isterim. Güvenin isterim. Şöyle getireyim hemen size bu şekilde de göstermek istiyorum. Bak, sildim. Deminki şeyden eser kalmadı. Ve şey gibi kayıyor elimde. Çok güzel, tertemiz oldu. Burası kirli. Bu camım kirli ama gösteremiyorum. Nasıl göstereceğimi anlayamıyorum size. Yok. Burada silinmedi ama bu camımı sildim. Işıl ışıl, tertemiz oldu. Sizler de bu karışımı yapabilirsiniz. Şimdi de aynamızı silelim. Gösterelim şöyle. Oh. Gerçekten iz kalmıyor. Işıl ışıl oluyor.
Elimden tutunca silmem zorlaştı. Bir sileyim. İşte bu kadar tertemiz yaptık. Hiçbir yerde leke kalmadı. Mis gibi oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Benimle olduğunuz için. İnşallah başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hadi bakalım.